Bakın canlarım, bugün de patates yoğurtlusu yapacağız. İçine et suyu koyduk. Patatesimizi yıkadık koyduk. İçine şöyle bir tabak nohut ilave edeceğim. Şöyle kaynatmış olduğumuz et. Etle beraber böyle pişecek. Ondan sonra sosunu hazırlayacağız. Yanına da az bir şey pilav yapacağız. İzlemede kalın. Böyle canlarım, et suyumuzdan, etimizden bu şekil kaynayacak, pişecek. Ondan sonra sosunu hazırlayacağım. İzlemede kalın. Bakın canlarım, pişmeye çok az kaldı. Yanına da firik pilav yapacağız. Şöyle şehriyemiz kavruluyor. Şöyle yarım kaşık kadar tuz ilave edeceğiz. Şöyle bir kaşık un ilave edeceğiz. Şimdi bunu çırpacağız. Sosunu hazırlıyoruz. Patates yoğurtlumuzun et suyundan yaptık bugün firik pilavıyla patates yoğurtlusunu. Siz de deneyin. Bakın canlarım, şehriyemiz kavruldu. Şöyle bir tabak bulgur ilave edeceğiz. Bir tabak da firik. Şöyle karıştıracağız. İçine tuzunu ilave edeceğim. Şöyle bir kaşık tam dolu değil, az daha alacağım. İçine et suyumuzu ilave edeceğiz. Şöyle. Ağzını kapatacağız. Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Bakın canlarım, yemeğimiz pişti. Şimdi yoğurdunu ilave ediyoruz. Sosunu. Şimdi bu kaynayana kadar karıştıracağım.
Yağımızı da koyduk tavaya. Şimdi yüzünün nanesini kavuracağız. Yağımıza da nanemizi ilave ediyoruz. Şöyle 2 kaşık. Bir kaşık daha koyacağım. Bu şekil. Şimdi bu biraz kavrulduktan sonra yüzünü aktaracağız. Patates yoğurtlusu da kaynamaya başladı. Firik pilavımız pişmek üzere. Az kaldı. Şu şekil. Et suyundan pişirdik. Bu şekil. Patates yoğurtlumuz pişti. İzlemede kalın. Bu şekil çorbamız hazır. Böyle.
Ben kaçmak güzel.
Bakın canlarım, bugün de patates yoğurtlusu yaptık. Yanına da firik pilavı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.